Ar- arkadaşlar ben yokken yani annemden plus istedim, annem plus aldı.
Bilgisayar desem geldiğinde parayı sandığı geldiğinde verecek mi desem
Sonra ben beş bin falan oldum. Kit aldım. Bir, bir, bir Star hediyesinden çıktı.
demek ki geldiğinde maaş yatmamış olur.
Bugünkünde sizinle kiti deneyeceğim.
Yapar. O ona geçmiyor.
Şeyi deneyeceğiz falan.
Şey vermiyor.
Hızlı olacak yani bu video.
Şimdi mi ucuz acaba? Başka bir yerde mi ucuz?
Bu videoda yani size gizli şeylerden de bahsedeceğim.
Laptop da alacaksın buna.
Bahsedeceğim yani.
Özellikle olmuyor. Özellikle lazım.
Hem mantıklısı size bence
Öyle mi?
Abi.
Kit'in hiper şarjı ultisinde üç kişiyi aynı yere çekip yani yakalaması, Brawl Stars oynayan, oynayan bilenler bilir bunu zaten. Kit'in. Kit varsa ama bir de hesapta. Kedi kit. Allah Allah Allah. Allah seni ne versin. Bıraktım onu. Bot. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Bas oraya nasıl nasıl? Tabii görme bizi. Neyse. Bir şey olduk, o da yeter. Arkadaşlar şimdi bir Bibi ile oynayacağız. Ama aralarından en sevdiğim şey Kit ve de Bibi, çünkü bayağı güzelim. Bibi ile biz kuzenimle knockout oynuyorduk, tek dedim. Bir de kuzenimle knockout video gelmesi için abone olup like atanlar, ben bir birkaç kişi Brawl Stars kodunu versin, ben ben onlara eklerim. Karakter karakterin kaç tane olduğunu merak ediyorsunuz. Söyle Allah. Abi yokum abi, bakma abi. Sıkıştırdı. Gel oğlum gel gel. El Primo. El Primo esiyor. Kur. Pu, pu. Allah Allah. Tencere tencere. Git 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 git. Arkadaşlar bu videodan sonra belki şey videoları falan çekebilirim. Minecraft S M B serisi. Üç arkadaşımla birlikte. Yey yey. Neyse. Üçüncü olduk. Bu da güzel. Arkadaşlar. Kuzenimi de eklesem mi diyorum ama. Hadi neyse ekleyeyim. Kabul ettim. Arkadaşlar kuzenim geldi. Hoş geldi. Ama tek şaka tabi. Tabi davet attı attı. Arkadaşlar.
Size mu bu, bu, bu videodan sonra diğer videodan yani şey çekebilirim. Muhammed'in sesini duyacağım. Ama eğer on binde yüz gösterme var kardeş. Yüz gösterme var. bir milyon, bir milyar abonede. Ya yarı hıyar. Hıyar gel gel. Ay aynı aynı. Yenildik. Arkadaşlar bugün size yenilmekten bahsedeyim. Yenilmekten. Arkadaşlar bu şu an oldu olacak. Şu an ben çok sinirlendim. Geliyor. Geliyor kickboxer kara pençe. Yaktım ben onları. Şu da, şu da sonra ekrandan çıksın. Anne. Anne ekle, ben ona ses.